Merhaba hanımlar, Döndü'nün İğne Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu yazmaya çok güzel bir model hazırladım. Bugünkü modelim muhteşem güzel bir model hanımlar. Yazmamın zemin renginden 357 numara, kırmızı rengim 328 numara. Böyle bir beyaz rengim var. İplerim polyester altın başak hanımlar. Modelime başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup zil aktif hale getirirseniz yüklediğim bütün videolardan anında haberdar olup izleyebilirsiniz. Videolarımı beğenip bana destek vermek istiyorsanız destek amaçlı beğeni butonuna basmayı unutmayın. Abonelik ücretsizdir. Modelime başlıyorum. Zürafamı daha önceden yapıp hazırlamıştım. Zürafaya ipimi sabitleyerek başlıyorum. Başlangıçta bir tane zürafa yapıyorum. Bu zürafam boşlukta. İki tane de kaya için hazırlıyorum. 1 2. Baştaki zürafaya ipimi alıyorum. Zürafanın içerisine batıyorum. Zürafayı ortalayıp düğüm atıyorum. Yandaki zürafaya batarak kayamı hazırlamış oluyorum. Tekrardan iki tane zürafa yapıyorum. 1 2. Baştaki zürafaya ipimi alıyorum. Bir tane zürafa yapıyorum. 2 ile başlayıp bir de sonlandırıyorum.
O bir kalan zürafamı ortalayıp sıkı bir düğüm atıyorum. Zürafanın içerisine batıp tepeye bir tane pırpır yapıyorum. Bura modelimin ana bölümü. Yandaki zürafaya batarak ipimi indiriyorum. Tekrardan iki tane zürafa yapıyorum. 1, 2. Baştaki zürafaya ipimi alıyorum. Tekrardan kayamı tamamlıyorum. Modelim bu şekilde devam ettiriyorum hanımlar. Ara yoluna küçük kayalar yaparak devam ediyorum. Tekrardan iki tane kaya yapıyorum. Baştaki zürafaya ipimi alıyorum. Zürafa yapıyorum. Zürafanın içerisine batarak zürafayı ortalayıp düğüm atıyorum. Bu ara yoluna 3 tane kaya yaptım. Şimdi modelimin ana bölümü için kaya yapıyorum. Bu şekilde hanımlar. Zürafanın içerisine batarak buraya pırpır yapıyorum.
Tekrardan yanındaki zürafaya batarak ipimi indiriyorum. Zeminini tamamladım. Şimdi minik bademlerini hazırlıyorum. Öncelikle pırpırımın içerisine ipimi sabitliyorum. Bakın arkadaşlar, pırpırın içerisine. Pırpırın içerisine batarak zürafa yapıyorum. 1 2 2 tane zürafa yaptım. Baştaki zürafaya ipimi alıyorum. Aynı zürafanın içerisine batarak zürafa yapıyorum. Yandaki zürafaya batıyorum. Aynı zürafanın içerisine batarak bir tane daha zürafa yapıyorum. 2 olan zürafam 3 oluyor. Bir tane artırmış oldum. Başlarda ve sonlarda zürafalara tekrardan batıyorum. Tekrar baştaki zürafaya ipimi alıyorum. Zürafaların üzerini kapatacak şekilde ipimi alıyorum. Aynı zürafanın içerisine batıyorum. Bir yanındaki zürafaya batıyorum. Bir yanındaki zürafaya batıyorum. Aynı zürafanın içerisine batıyorum. 4 tane zürafam oldu. İğnemle burayı da toparlayayım. Baştaki zürafaya ipimi alıyorum.
Zürafaları kapatacak şekilde ipimi aldım. Artırmıyorum, eksiltiyorum. Bir yanındaki zürafaya batıyorum. Bir yanındakine eksiltirken başlarda ve sonlarda tekrardan zürafanın içerisine batmıyorum. Birer sefer batıyorum. Artırırken tekrar batıyordum. Bu şekilde baştaki zürafaya ipimi alıyorum. Bir yanındaki zürafaya batıyorum. Bu sırada iki tane zürafa yapıyorum. 1, 2. Baştaki zürafaya ipimi alıyorum. Bir tane zürafam kaldı. Bu bir zürafanın içerisine batarak zürafa yapıyorum. Zürafayı ortalayıp bir düğüm atıp sonlandırıyorum. Buraya bademin bir kanadını yapmış oldum. Şimdi bunu kenara doğru çekelim. Evet, iğnemizi pırpırdan geçiriyoruz. Bakın bunu da kenara doğru rahat bir şekilde çektim. Gördüğünüz gibi kolay bir şekilde kaydırdım. Yaparken bu dibe kaydırmanıza gerek yok. İçerisi doldukça kayıyor. Tekrardan aynı yere batarak ipimi sabitliyorum. Netleştirelim. İçerisine batarak iki tane zürafa yapıyorum. Baştaki zürafaya ipimi alıyorum. Aynı zürafanın içerisine batarak zürafa yapıyorum. Bir yandaki zürafaya batıyorum.
Aynı zürafanın içerisine batarak üçüncü zürafamı yapıyorum. Baştaki zürafaya ipimi alıyorum. Buradaki ipim iğnemin üzerinde her zaman. Bu sırada 4 tane zürafa yapıyorum. 2, 3, 4. Baştaki zürafaya ipimi alıyorum. Artık eksiltiyorum hanımlar. Bu sırada 3 tane zürafa yapıyorum. 1, 2, 3. Bu sırada bir tane daha eksiltiyorum. 2 zürafa yapıyorum bu sırada. Bir tane daha eksiltiyorum. Bu sırada bir tane yapıyorum. İkinci bademi de tamamlamış oluyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Evet, buradan da kesiyorum. Şimdi küçük bir ayrıntımız kaldı. Burada dördüncü zürafaya ipimizi sabitleyelim bakalım. 2, 3, 4. Evet. Buradan dördüncü zürafaya ipimi sabitliyorum.
Bu sırayı da sayalım. 2, 3, 4. Diğer bademi de buradan sabitliyorum. Bu şekilde yuvanın içerisinden ipimi başa alıyorum. İçerisine batarak zürafa yapıyorum. 1, 2. Bir tane daha yapıyorum. 3. Evet, 3 tane zürafa yaptım. Baştaki zürafaya ipimi alıyorum. Artık eksiltiyorum hanımlar. 3 tane zürafa yaptım. 2 1 diye sonlandırıyorum. Modelimiz bu şekilde hanımlar. Ben diğerini de yapayım. Son haliyle fiyat bilgisiyle görüşelim. Modelimi tamamladım. Döndüm hanımlar. Son hali böyle olacak. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenir. Bu modelden yaparsınız. Keyifle yaptığım modellerden birisi hanımlar. Modelim bu şekilde. Bir de bu şekil tutayım. Soldan sağa gelenler için yazmamın arka yüzü, bir de böyle yazmamın üzerinde tutayım.
Netleştireyim. Ekran görüntüsü almak isteyenler olur. Bu şekil tutayım. Modelim bu şekilde. Bu modele bir fiyat bilgisi verecek olursak, bu sıklıkta yapacaksam 950-1000 TL arasında başlamak isterdim bu modeli bu sıklıkta olacaksa. Bu benim görüşüm hanımlar. Sizler istediğiniz fiyatı belirleyebilirsiniz. Ben sipariş almıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.